Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar.
Yaşamak, özgürlük ve kişi güvenliği herkesin hakkıdır.
Ancak burada söylemek istediğimiz bir şeyler var.
Kadınlar narindir'den başlayıp ekonomik, psikolojik, duygusal olarak her anlamda kadınları güçsüz görüyorlar.
Kadına yönelik şiddet nedir? Kadına acı, korku, üzüntü veren her türlü eylem şiddettir.
Sen bunu beceremezsin, sen bunu yapamazsın gibi sözler bile psikolojik bir şiddettir.
Şiddet suçtur.
Türkiye'de her on kadından dördü şiddete maruz kalıyor.
Her beş kadından biri hayatının bir döneminde istismara maruz kalıyor.
Şiddet gören kadınların yarısı bu durumu anlatamıyor, gizliyor.
Susma.
Korkma.
Sessiz kalma.
Ben kadınım. Kadının değeri kıyafetiyle ölçülemez.
Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizimdir. Güçlü olmak için kimseye ihtiyacımız yok.
Şimdi haklarına sahip çık. Çünkü sen kadınsın.
İnsan haklarıyla insandır.
Bir yerimiz varsa bu dünyada her şey insanca olmalı. Sevmek de, yaşamak da, ölmek de.